Analizlerimize kaldığımız yerden Zorlu Enerji ile devam ediyoruz. Bugünkü faiz indiriminin ardından yükselen borsa ile birlikte birçok hisse yükselişle kapatmıştı. Zorlu Enerji de bunlardan biri. %3'ün üzerinde %4'e yakın artıda kapatmış ve 3 lira 91 kuruş. En sonunda Temmuz ayında ne zamanmış bu düşüşün başladığı dönemde 6 liraymış. Şu anda o fiyatın %50 gerisinde. Bakalım primlenme bir olasılığı var mı vesaire. Onunla ilgili bir analiz yapacağız. Başlıkta da gördüğünüz gibi, yani kapak başlığında da gördüğünüz gibi böyle söylentiler yayılmış olabilir. Yani Zorlu Enerji satılıyor gibisinden. Ama ben onu özellikle dikkat çeksin diye yaptım ki gerçeği açıklamak için. Yani normalde Zorlu Enerji'nin bilenler bilir satıldığı yok. Zorlu Enerji, İsrail menşeli Dorat Enerji Limited'in sermayesinin %25'ine denk gelen payların tamamını Phoenix grubuna satmak için sözleşme imzaladı. Yani Zorlu Enerji satılmıyor. Zorlu Enerji'nin sahip olduğu başka bir şirketin paylarının %25'i satılıyor. Böyle bir netleşme olsun. Evet, şimdi bir bakalım şöyle aylıktan önce kısa ve net bir analiz olacak. Bu zaten yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam bedelsiz de vermişti. Geçtiğimiz zaman, hatta bir bakalım şuradan. Mesela hemen bakalım ne zaman vermiş bedelsizi. Evet, %100, hatta ne bedelsiz, bu bedelli veren bir hisse. O yüzden aslında güzel bir hisse olsa da enerji hissesi olarak bedelli vermesi, bedelli bölünmesi, bakın %100 yapmış. 2023'te, 2021'de %25 gerçi 2021'deki ama genelde bedelli vermesi çok hoş karşılanmaz bu tarz hisselerin. Şimdi yükseliş her zaman olduğu gibi şu Mayıs'ta o 2023 seçim zamanında başlamış. İlk olarak onu kontrol etmek istiyorum. Ardından şurada son bulmuş. Ekim 2023'te. Buranın da ne kadarını geri almış? Yaklaşık %61'ini biraz geçmiş. Şu anda bile bakarsanız %78'ine geliyor. Yaklaşmış. Yani şurada artık 3.91'e gelmiş. Bunu 3.53 diye söyleyebiliriz. Zaten artı kapatmış. Muhtemelen birkaç gün daha yükselişle tamamlayabilir. Şu 0.61'ine kadar test etmek isteyebilir. Hatta şu 0.50'ye kadar, 5'lere kadar test etmek isteyebilir yukarı tepkiyle. O yüzden 3.53'ü buraya bir yazalım. Niye 3.53'ü özellikle belirttim? Çünkü şuradaki çıkışın bile bakın bu düşüşün çıkışını şurada 3.93'lerde 0.61 ile 0.78 arasında tamamlamış. Neredeyse Burada başlattığı çıkışından tamamını almış gibi görünüyor. Bu yanıltabilir. O yüzden işaretledim çünkü aslında daha %78'ine gelmek üzere. 3 lira 53 kuruşla. Yukarıda şu da yapılabilir. Yakın zamanlı hedefleri zaten bu da ilk etapta daha gerçekçi geliyor bana. Bu tarz bir trend çizmek. Neden diyeceksiniz? Çünkü şuradaki mum biraz fazla. Yani çünkü burada mal çıktıkları için buraya kadar getirmişler. Oradan mal çıkmışlar. Yani bunu şöyle de yapabilir yapmak isteyen. Ama illa buraya gidecek diye kısa vadede buraya gideceği anlamına gelmiyor. Gitse gitse 7.95 8'lere gider. Yani görünür hedefi 8 TL diyelim, 7.95. Çünkü daha önceden de 6'lara gelmiş. O yüzden önemli. Burada da baktığımızda 5.96 6'larda dediğim gibi direnci var. Daha önceki uğradığı tepe, hatta 5.50'lerde 5.5'larda bir direnci var. 5.50 diyeceğim. 5.50'nin üstünde 6'ya gitti. Hani 5.50'ydi olmasın biliyorsunuz. Nokta atışı, sayı tahmini değil bu işler. Bakalım buradan bir daha. Gördün mü? Buradan giderse de tekrar gün haftalıkta biraz daha primlenebilir. 6.67 7'lere kadar 7, hatta 8'e kadar ben 7'yi araya kafa karıştırmamak için yazmayacağım. İlk etapta 5.5'lar var. Yani 3'e 3.5 ile 8 lira arasında bir trendi var. Şu an için. Tamam, bak 5 liralar düşen trendi var burada. 5, 5.5. Ona göre temkinli olmakta fayda var. Şimdi dolar bazlı da bakacağız zaten. Bakalım en yakın seviyede. Evet, şurayı kırarsa 4.10. Birkaç gün buralar takip edilmeli. Ortalamalarda ayaklanmış. Yani 4.10'lar kırılırsa ki yarın da bir bu kadar daha yükseliş yaparsa kırılır. Bu kırıldığı anlamına gelmiyor. Yarın ne? Cuma. Birkaç gün, en az 2 iş günü kapanış yapması lazım bu 4.10 ve üzerinde. Ki şu yukarı doğru, şu 5 liralara doğru, hatta şuradaki 6 liralara doğru Şu tepelere doğru bir hamle gerçekleştirebilsin. Tabi buradaki hamleden önce bakın şurada bir boşluğumuz var. Bu boşlukta yadırganmamalı. Bak 5.14'lerde, 5'lerde, 5.5'lar. Zaten şuradaki ilk direnç hedefi 5.5'a geliyor. Şu 4'lerin üzerinde kaldığı sürece 4.67. Şuradaki tepeler ve 4.95'lere kadar bir hamle olabilir. Sürekli yazarak kafa karıştırmak istemiyorum. 4.66 yani şuradaki tepeler olduğunu bilin. Buradaki tepelerin. Şunun üzerinde kapanışlar geldiği sürece ardından yukarıya doğru şuradaki boşluğu kapatana kadar, yani şuradaki 5.5-6'lara gelene kadar 5.50 5.60, bakın boşluğun kapandığı yer yine göstereyim. 5.5'lara geliyor. Buralar önemli çünkü 6'ya direkt hamle yapamayabilir ya da yapsa da 6'dan döner. Şuradaki boşluğu kapatması önemli. Buradaki boşluğu kapatıp ardından hani şurada belki çanak yapar mı sol omuz deyip şurada bir şöyle yataya bağlayıp şurada 6.90 6-7 lira 4 lira deyip 2 lira, yani 6-8 lira belki bir hamle olur mu? Onu takip etmek gerekir. Şöyle tekrar bir aylıktan bakalım. Çünkü burada bir aylık grafikte baktığımızda bir tobo yaparsa güzel olur. Dediğim gibi 7 lira. Daha bakalım. Şurada dipler. Çünkü daha 0.78'in altında bunun altına gelirse de sıfırlanacak hali yok hissenin yani. Tekrar buraya gelirse ikilere gelmez. Yani buralar 3'ün altına da giderse açıkçası yağmalarlar. Eğer 8'in üzerinde neresi var diyen olursa da, merak eden olursa da 10 lira 36. Zaten 8'lerin üstünü merak eden olursa onun analizini tekrar yapıyor olurum muhtemelen. Çünkü 8'e kadar gitse oradan döner yani. 8'in biraz daha üstüne gittiğini düşünelim. 8'lere 10'lara oradan dönecektir muhtemelen tekrar. Şuradan kısaca bir bakalım dolar bazlı. Bu arada kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ki kanalın bu tarz videolar devamı gelsin. Dolar bazlı baktığımızda bayağı bir düşük aslında. Yani şuradaki birçok kişi buralara hedefliyor olabilir. Ama şuralarda maksimum 60 centleri var. Tabi bölündüğü için biraz daha düşük gibi gözükebilir. Ama ondan da önce şuradaki tepe bakın. 28'ler. Yani ucuz gibi görünüyor diyorum ya bazı hisseler ama ederi bu oluyor. Mesela burada 60'ı var. Burada şu tepeler bırakmaz. Şuralar var 20'ler. Dibi neredeymiş bunun? 5 centlik hisse yani bu. Aşağıda temkinli olmakta fayda var. Şuradaki dipleri geçmiş. Yani şuradaki dipleri geçmiş. Şuraya gelebilir yani. Hani gelirse niye geldi olmaz.
8 sent 37 liradan 2.96 3 liralar yani. Ona dikkat etmekte fayda var. Şu anda yukarıya pek hedef vermiyorum. Zaten TL bazda verdik. Geleceği yerlerde 20 centler bak zaten. 15-20 centler gözüküyor. Yani daha da baktığımızda aylık bu. Da şöyle haftalığa günlüğe daha iyi anlamanız için. Bakın sürekli düşmüş yani. Şunlar izin vermez. Şuradaki tepeler izin vermez. Bu tepeler hemen yükselişe izin vermez. Yani ucuz diye düşünülebilir. Bak burada boşluk var yani şuradaki. TL bazlı olan boşluk. Bu biraz daha oyalayabilir burada. Eğer aşağı düşmesi bile oyalar yani ama şu 8'leri takip etmekte fayda var. Evet, benim Zoren'le ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.